yeni videosunu yeni atılmış hep beraber izleyelim bakalım. Ay. Canım çay çekti lan. Abi canım çay çekti ve Anne. Çay var mı? Anne. Bunu Instagram'da gördüm. <gülüyor> <gülüyor> ya annesinde bir eser tişörtü var yerim ya. Bakın size çok net bir şey söyleyeyim mi? Ben Ferit'i tanımazdım. Ferit'i halı sahanda tanıştım. Bu Bugün böyle övgü günü gibi ama güneş zaten ayrı. İkinci yorum da Ferit'e. Ee, Hog'da daha tabii yakınlaştım. Öncesinde de muhabbetim oldu falan birkaç defa. Telefonda, telefonda konuştuk ettik. Ama ağırlıklı olarak Hog'da işte bir gece zaten sabaha kadar zaman geçirdik. Sohbet ettik, muhabbet ettik. Noobstar'da ee, konuk olarak geldiği günde konuşmuştuk, hatta çok güzel yorumlar yapmıştı. Ee, gerçekten çok sevdim Ferit'i. Çok net söylüyorum. Hani yayıncılık tarzı vesaire karakter olarak zaten çok uçuk değil bana karşı. Ama Ferit'e puanım on kanka ya. Bak kanka. Musa'yı kanka. Gerçekten çok düzgün adammış, çok sevdim. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Bu şeydim öncesinde gelmiyor. Sinan abiye çok teşekkür ediyorum buradan kavuşturduğu için beni anneme. Direkt gidiyorum ha. Baba donetler burada. Bak yayın sende. Yayın abi donede okuyamam. Allah kusura bakmayın. Paraları gitti. Pa o Kemal abi şey de geçen aaa. gün Instagram'da konuştu. Ananı sikeyim seni. <laughs> seni. Ananı sikeyim. Ne yaptın? Ananı sikeyim seni. Ananı sikeyim seni. Ananı seni. Ee, ne yaptın? Ben seni öldürtür manyak? Küfür edici Allah Salak. İşte böyle banyo. Zil olacağız biraz. Bak. Peki. Bak birisi soru sormuş ama demiş ki en sevdiğin yemek ne demiş birisi? Nerede göremedim. Ha gördüm. Soldaki babası mı? Ya son. Benim bunun cevabını Çok genç adam mı? Aa evet. Haşlanmış gergelen gelen yara. <gülüyor> <gülüyor> o ifade peki. Ne oldu çok? Yo tam şey dedi bak ciddi söylüyorum. <laughs> Bayağı ciddi şu an. Yalnız. Ulan niye gülüyorsun? Bayağı ciddi ama. <gülüyor> ben gülüyorum. Beyler selektör ortanız atıyor ortanız çek gel biraz sağa dönüş ol. Karşılara Lan ne oluyor? Karşılara gidiyor. Ey Allah! Hayır. hikmete benziyor lan. <laughs> Ay reklam. Ya birader sen profesyonel abi, bir benim. orospu çocuğu musun ya? Ferit tane tane amına adamsın. koyayım ya. Ne adamsın, adamsın oğlum senin? Abi. Senin yüzüne karşı orospu çocuğu diyorum adamsın diyorsun ya. Tükürüyorum yüzüne. Ki ben seni çok seviyorum. Kardeşim sevme beni. Siktir git amına koyayım. Çık hayatımdan ya. Sevme beni ya. Hayır niye küfür etmesen abi? Gos gos mu bu herif? Bu sürekli goslayan bir tip değil mi? Niye küfür ediyorsun? Oğlum küfür etmek istiyorum istiyorum. Sana ne amına koyayım ya? Et, sevme küfür beni diyorum. abi Oğlum ediyorum, küfür ediyorum şu an. Ananı sikeyim. Alo. Sus bir dakika. <laughs> şu an küfür ediyorum. Ananı sikeyim. Hadi. Alo. Alo. Ee. Ee <laughs> ama kamera da oynuyor. Ben seni öldürmeyecektim ki ama abi. Ne yapacak? Alo. Öldürmeyecektim ben seni. Oğlum gelme. istemiyorum aleyküm. Ferit geçtim buradan. Alo. Oğlum nasıl buluyorsunuz amına koyayım ya? <laughs> Ağır konuşmuş geçtim açsana ya. Açalı yürekler oğlum. Ben dertliyim yapma. Oo! Oh! Oo! Oh! Oh! Ne bileyim. <laughs> çal oğlum <orası başacığım>! Beyler. <laughs> <laughs> Abdülmecit Osmanoğlu'yla Davut Bafroğlu evlenip nasıl İbrahim Osmanoğlu dünya? Achilles 35 Prime'la 3. en yenilemiş yayınlar kral demiş. Kardeşimsin hoş geldin. Ya gelebiliyor ya. Çocuk kim ya? Bastardım ya oğlum. 2013 mü? <laughs> Davut Isming sultan mı olur ya? No restart, no restart diye. Şimdi CPU tunerle beraber. Eski mi? Ha. Apply. Full açıyoruz Ben her şeyi, eski olmadığım şey. için eskileri bilmiyorum çok. Şu lan zade. Çekilişim var mı? Ananı sikeyim. Ananı. Hello, this is Epic Games and right now there is no problem because you can definitely Unpredictable oynuyor. Yukarı geldim geri bas az geri. Ya şu yayın var ya. O kadar eğlendim ki Yukarı'nın Holmes'le akıllara zarar yani. Yukarı geldim geri bas az geri bas. Az geri bas. Az geri bas lan. <gülüyor> lan <gülüyor> beni ne <gülüyor> <gülüyor> Ha bir şey söyleyeyim mi? Bu köprü ayakta dursun ben doğrusu bir çocuğu. O kadar. Şimdi durur hı. inadına. O kadar net yani. Duracak. Ananı s**k. Eğer öyleyse durur kanka. <laughs> Bence durur. <laughs> ha dur kameranın yerini mi değiştireyim bir dakika. Hay Allah'ım. Ben çıkmam ki bir daha ya. Şuraya koyayım hadi üstte. Sanki yayını şeyden yapıyorum. Ananamından. Ya buna koyun bu ne küfürdür arkadaş ya. Bekle. <laughs> Bak bekle bir dakika. Halledecek mi Mehmet amca sen Bekler, sakin halledeceğim. ol. Halledeceğim. Ayar çekiyorum bir dakika. Tır, sen... Lan sen... ananı sikim! Ananı sikim tamam. lan! Otur Tır. çıkardın! Şeyi niye çıkart? Ya şu direksiyondan alacağım ya. Direksiyondan alacağım abi. Böyle ayrel yaparken, muhabbet ederken çok net oynanacak oyun. Baba şunu sağ çek. <laughs> lan sağ çık, sağa çek, tamam, sağ çek. tamam. Bas sen ele. Sağ çek, sağ. Daha sağ çek. Ananı sikeyim senin lan. Bir dakika oğlum, bir dakika. Amına koyayım. Ya oğlum, bu <laughs> ne gördü? <girerdi? gülüyor> bu niye çıktı ya? Bak, Baba sonra. bunu nasıl çıkardın? Amına <laughs> <laughs> koyayım Seti 1500 lira tamam, biliyorum. Tahtayı mı söktün? Ne yaptın? Flexible OLED screen. Flexible OLED screen. flexible OLED screen. Flexible OLED screen. Ananın amı. <laughs> OLED screen flexible. OLED ekran flexible. <laughs> Alo fetva. Diyanet'ten ücretsiz fetva atacağız. Söyleyeceğim de ananın amı kısmında tek atması çok evet şey değil mi abi? Üzücü değil mi? 3 3. Ben senin şansına sokayım ben ya. Ya dur yok, ben bir yok. tuvalete gidiyorum. Abi ayağım çarptı. Ayağım <laughs> kalkarken ayağım çarptı. Hiçbir şey anlamadım. Aaa <laughs> 5 evet. aa, ya, ya ben 5'im. Yanlışlıkla 5'e gidiyorum. Hiç komik değil. Ha, Orospu! <gülüyor> <gülüyor> Hala 5. <beş. gülüyor> Benim takımımdan yaptı bunu. Abi Euro Truck'ta şey yapmıyoruz ki. X mi? Ha X'miş. <gülüyor> ha. sen. <laughs> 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 i̇şte, i̇ki gün, iki günde ismini tanırsın. Bu yayın lan? Daha no ne zaman oldu bu? Bu ne lan? Kaç para verdi de Fortnite oyuncusun dediği zaman onu böyle alıp böyle alı, alı, alı. <laughs> bam bam bam. <laughs> <gösterir> <Sık> ne <laughs> Bana ne olur? Niye tolerans gösteriyorsun? ortalamanın üstünde olduğu dünkü yayında öyleydi falan. Çok fazla böyle yeni gelen var, destekleyen var falan hepinize teşekkür ederim. <laughs> İyi ki varsınız. E o adam siker misin? <gülüyor> <gülüyor> ya senin anneni bir sikerim var ya. Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Niye almadı? <laughs> tamam abi ben çalayım ya. Tamamdır şimdi. canım sendeyiz. Ya boşa falan alıyor vitesi ya. <laughs>

Burası bu sefer Şu benim. Ciddi hiç sınamıyorum arkadaşlar. Şu Fortnite hiç sınamıyorum. Bu güzel Allah mi oyun oynayayım mı ya? Bana. Hadi. Aç. Sen onu avradını. Hayır ya. Götünden şapkan çıkardı. <laughs> Yok abi oynamam oynamam. Aynen aynen leş. Çok sıkıcı. Oğlum lobide mi aldın? Demiyorum. <laughs> Aa bunu oynarım. Ben London'dan sen sevdin. seç. Bizim Monopoly kafası. Ben Londra'yı al ya. <laughs> Ferit beni sik. Ferit beni sik. Oğlum sen mal Ferit, mısın? Yanlışlıkla bastım yana. Ya herif bak şans oyununda bile kötü olabilir. Yani tıklamada bile kötü ya herif. Hadi gerçekten Çöp bak, diyen oynamayı kaç, 4 4 varsa oh, bilmiyorum. Bilmiyorum abi ben keyif alamıyorum oyundan <laughs> ya. Sana görmedim ya. Dur. Sayın Cumhurbaşkanımız bize dedi ki onların doları varsa bizim Allah'ımız var. Bu doları yakacağım arkadaşlar ver müziği Senin ben beynini <laughs> Lenolu salak. Tamam. <laughs> <laughs> Niye salak dedin oğlum adama Ama nasıl keyif, Ne yaptın? <laughs> Ay sen harikasın Öktem ya. Ya şu yayın sen çok zorlandım yedin. ya. Sen bayılıyorum sana. Hadi gel. Benim adım Öktem veririm Gökten. <laughs> Yüzümleri hatırlıyoruz. Hadi ya. Açma abi şunu. Yansın haberimiz olsun tamam mı? Evet. Twitch ediste.